Merhaba arkadaşlar, ben Nazmican. Bu videoda sizlerle Lichess.org üzerinde 10 dakikalık satranç oynayacağız. Rakibimiz Yakov. Belki ismini de görebiliriz. Maalesef ismi yazmıyor. Bu sefer çok güçlü bir rakiple karşı karşıyayız. Kendisinin reytingi çok yüksek gördüğünüz gibi. 2659 ve daha önce bu kadar yüksek reytingli ve ünvanlı oyuncuyla hızlı satranç temposunda oynamamıştık. Peki, umuyorum şans yüzümüze güler. İtalyan açılışından başladık. Klasik bir açılış. Rakibimiz at C3 oynayarak oldukça klasik bir sistem oynamak istiyor. Peki, takip edebiliriz rakibimizi. Açıkçası at A4 veya fil G5 ile devam edebildiğini biliyorum ama tam olarak teorisine hakim sayılmam. Peki. Şimdi filimizi elbette çekmek doğal bir tercih gibi görünüyor. Acaba hızlı oynayan rakibimizi şaşırtmak için değişik bir hamle yapabilir miyiz? Fil B6 dışında. Fil B6 çok sağlam bir hamle bu arada tabii ki. Aklımdan H6 gibi bir hamle geçiyor. Almasına izin versem alacak mı diye. Peki H6 oynayayım ve görmek istiyorum. Almak istiyor mu? Tabii ki alması oldukça normal bir tercih olur. Burada birazcık merkez üzerinde baskıyı arttırmak istiyorum. Alırsa, piyonuma saldırırsa koruma şansım var. Ve daha sonrasında rakibin filinden kurtulmak için file 6 oynayabilirim. H6'nın planı da zaten böyle bir şey yaparsam at G5 veya fil G5 gelmesin diye idi. Ama fikrin ne kadar iyi olduğunu göreceğiz tabii ki. Çünkü rakibim belki fil B5 yapıp aniden sorgulamaya başlayabilir bizi. Piyonlarımızı tamamen parçalamak için. Ve fena bir fikir gibi görünmüyor doğrusu. Evet, fil B5 güzel bir hamle. Ve tamamen piyonlarımı parçalamak istiyor. Vezir D6'ya alıp daha sonra piyonla almak zorunda kalacağız. Açıkçası bu hamleyi görmüş olsaydım belki bunu oynamazdım. Şimdi fil G4 oynayabiliriz. İlgilenmemek ve almak için. Peki rakibimiz ne yapacak? Vezir D6 gibi bir hamle yaparsak büyük ihtimalle alacak ve daha sonrasında B3 oynayacak herhalde. Peki ben yine de vezir D6 oynayayım. Evet, pozisyon tabii ki piyonların durumu itibariyle çok hoş görünmüyor. <laughs> Deneysel bir şey olacak. Hemen kaybetme ihtimalimiz de var ama ben hızlı bir şekilde rok atıp daha sonra vezir kanadındaki piyonu ilerleterek baskı yaratmaya çalışacağım. Çünkü burada bir tamam duble piyonlar rakibe avantaj verebilir ama bizim de bir açık dikeyimiz oldu. Duble piyon demek açık dikey demek. O yüzden rakibin vezir kanadı oyununu ciddiye alması gerekebilir. Evet, rakibim C4 sürüşünü böyle kesmek istedi. Ben aslında atımı B6'ya gelip o attan kurtulmak isteyeceğim ve aynı zamanda vezirimi böyle aktarmak isteyeceğim. At C4'de şimdi piyonu korumuş oldum. Veziri F6'ya veya G6 gelebilirim.
Tabi bilemiyorum. Belki atımızı farklı bir yere de döndürebiliriz. Çünkü rakibin planlarından bir tanesi F4 olacak büyük ihtimalle. Peki at C4 örneğin vezir G6 mesela. Rok atsın. At B6 oynayamıyoruz. E5 boşta. Evet, rakibim hemen F4 oynamak istiyor. Evet. Çok çok hoş bir pozisyon oynamıyoruz doğrusu. Direkt at B6 gelsem. Evet, atımız burada süper durmuyor ama bunu oynayacağım. Belki F4 oynayabilir. Alınca E5 yapma fikriyle. Evet. Yapmadı. Ama F4 yine de olağan bir fikir gibi duruyor. Evet, çok kötü piyon formasyonuyla kaldık. Pozisyon olarak kayıp durumdayız. O yüzden elimizden gelenin en iyisini yapmak durumundayız. F5 ile daha fazla taviz vermek mümkün tabii ki. Evet. Açılış numarasına düştük. Bakalım nasıl toparlayabiliriz. Evet, A5'lerin hepsini her zaman A4 yapmak isteyecek. Ve rakibimiz C5 piyonunun üzerine doğru bir baskı oluşturmaya çalışacak. Hatta direkt A4 oynadı ki bana A5 oynatmak istiyor. Ki daha sonrasında o piyona da baskı yapabilsin. Ama ben bunu zaten oynamak durumundayım gibi hissediyorum. Çünkü A5 yapmasına göz yumamam gibi gelmişti bana. Peki F4'ü nasıl hazırlayacak bakalım. Belki direkt F4 oynayabilir. Bu onun için çok büyük tehlike ihtiva etmiyor aslında. Benim de bir vadede F5 yapmam gerekiyor sanki. Başka da bir plan göremiyorum ama o da piyon yapılarımızı iyice berbat hale sokacak ve rakibimiz piyonlarını beyaza koyarak çok doğru bir şey yapıyor. Hem kendi filinin tersine koyuyor hem de benim filmin rengine koyuyor ki maksimum faydalanabilsin. Peki burada birazcık rakibi beklemek durumunda olduğumu hissediyorum. O yüzden file 6 oynayacağım gibi düşündüm. Piyonum hemen düşmüyor ama uzun vadede vezirini E3'e koymaya çalışsa nasıl mani olacağımı göremiyorum doğrusu. O yüzden Evet, F5 kötü bir hamle ama sanki çok da çarem yok gibi. F5 aldı, aldım, at E4. Aldık, aldı. Yani at D5'e gelebiliyor ama bilemiyorum. Maalesef kötü hamleler arasında tercih yapmak çok can sıkıcı oluyor. Ve rakibin acele etmesine de gerek yok. Peki F5 oynayalım. Ve bunu fille alalım. Şu an bir şey tehdit etmiyoruz. Rakibimiz F4 hamlesinden çekinmeli mi diye düşünecek şimdi. Çünkü aldığı zaman piyonumuz yalnız kalıyor. Ama benim aktif oynamak dışında bir tercihim olamaz gibi geliyor bana. O yüzden böyle ilerleyeceğim. Şimdilik at D5'ler at C4 ile yanıtlanacağı için dikkatli olmalıyım. O yüzden kale A8 belki tasarlanabilir bir vadede. E4 yapmaya çalışabiliriz. Veziri C5 piyonunu feda ederek ayrılabiliriz ancak ve atımızı o zaman gidebiliriz F4 karesine. Evet, biraz soyut düşünmek durumundayım çünkü <laughs> pozisyon çok kötü. Ancak aktif oynayarak çözüm yaratabiliriz. O da çözüm olursa. Bakalım rakibim veziri E2'ye koymaya çalışabilir. At E4 düşünebilir. At C4 düşünebilir. Kale E1 düşünebilir. At E4 geldi. Peki. O da at D5'ten sakınmaya çalışıyor haklı olarak. Şimdi alacağız, alacak ve almaz isek vezirini oradan çekip kalesini getirecek. Ki bu bizim için hiç hoş bir şey değil. Peki aldık, aldı. Ne yapabiliyoruz? Kale F4 geldik mesela. F3 oynadı. Vezir D4 geldik. Şah H1 oynasın. C4 oynasın. Yani ancak böyle yapabiliyorum ama bu da çok huzur vermedi doğrusu. Yani evet, birazcık artık <laughs> numara yapmaya çalışacağım. Bundan böyle. Evet, piyon istiyormuş gibi yapıyoruz. Ama asıl maksadımız bu çaprazdan çıkmaktı. Evet, neden açılışlarınızı iyi bilmelisiniz konseptiyle bir oyun oluyor bu sefer. Çünkü biz açılışımızı deneysel takıldık ama rakip hemen bir hamlelik deneyselliğimizi çürütmeye çalıştı. Ve bence başarılı oldu. Peki F3'e vezir D4 ve ardından C4 şu anda düşündüğüm şey ama onda da bir sakatlık olabilir. <laughs> Çünkü atım çok kötü. Atı gayet güzel kısıtlıyor çünkü rakibin hareketi. Vezir D4 yine oynasam.
Kale E1 sonra kale D1 gelmek istiyor herhalde. O yüzden örneğin vezir geldiğim vakit kale E1'e böyle bir şey oynamak zorundayım ki fena olmayabilir. O yüzden vezir D4 ama kale D1 ile piyon feda etse. Çünkü o da geri alıyor piyonu ama gerçi onu oynamak zorundayım. Ona bir şey demiyorum. Vezir D4. Yani az çok zorunlu gibi geliyor. O yüzden oynayacağım. Rakibim ne gibi bir sürprizi var göreceğiz. <laughs> Sakın evde denemeyin temalı bir açılış oynuyoruz. <laughs> Evet, kaleye 1 yaparsa kale A F8 F2 karesine baskıyı arttırıyor. Kale A D1'e vezir F2 alabiliyorum. Belki kale F2 bile alabiliyorumdur. Ama bilmiyorum. Peki rakibim düşündüğüne göre aniden bir şey yok. Bunu varsayabiliriz. Kale A D1, evet, az önce düşündüğümüz şeyi E4'ten piyonu bırakma fikrini gerçekleştiriyor. Kalem sıkışmıyordur umarım. Çünkü buraya geldim, artık başka seçme şansım yok. Alacağız alacak ve evet biraz olsun <laughs> biraz olsun rahatlama şansım olabilir gibi düşünüyorum şu anda. Fil C5, at D4 belki. Evet, rakibim at D5'i kesti. Çok mantıklı bir hamle. Peki kale D4 sonra fil C5 oynarsa evet, rakibin yaptığı şey gayet mantıklı. Zaten piyonu geri alabiliyorum diyor istediğim zaman. Peki. Artık oyun sonlarında tabii ki bu pozisyonun çok güç olduğunu söyleyebiliriz. Çünkü yapısal zayıflıklar oyun sonunda daha önemli oluyor. Peki kale B8'de ben de rakibin tek zayıflığı gibi görünen şeyi hedeflemeyi nasıl hayal edebilirim acaba? Mesela böyle geldim. Fil C5, kaleye geri gelsem E5 piyonumu istiyor. O daha hızlı geliyor sanki ama kale E1 mesela şah F7. Neyse arka sırada mat teması olduğu için o kadar kolay değil sanki. Peki yani çok fazla fil B2 de oynayabilir gerçi. Neyse artık buna razı olacağım çünkü sanıyorum biraz da hızlı oynamam icap ediyor. Kale D8 düşünmüştüm burada. Şimdi şaha gelmek istiyorum. Çok hızlı bir şekilde kaybetmemeyi başardım. <laughs> Evet, bundan sonra kör dövüşü olabilir. Şimdi planımız kaleye 1'e şah F7 ve şah F6 gelmek.
Tabi A5 piyonumuzun da görece zayıf olduğunu hatırlamamız gerekecek. Şah F7. Buradaki küçük numaramız eğer E5 piyonunu almaya çalışırsa arka sıradan mat oluyor. O yüzden şimdi hava deliği minvalinde bir şey oynayacak. Ve at D7 gibi bir hamlem var aslında şu anda. At D7 sonra kale AB8 ile belki küçük bir baskı yaratabilirim. At D7'ye ama fil E3 gibi bir şey, fil F2 gibi bir şey oynayabilir. Ya da filini döndürüp buraya bastırabilir. At D7, hop, pardon. Geri almaya izin verir mi acaba? Lütfen. Slip yazalım da. <laughs> Teşekkür ederim çünkü rezil bir hareket olurdu bu. Peki kale AB8. Pardon, kale AB8 düşünmüyordum. At D7'yi düşünüyordum. At D7. Daha sonra kale AB8 düşünüyordum. O kadar da çirkin değil sanki. O yüzden at D7, fil bir yere, kale AB8, kale D3 ya da kale E3, at F6. Yani bu da iyi değil ama alıp alıp E5'i alıyor. Sonra A5'i istiyor kale D3'e. A5'i alıyor, alıyorum. Evet, filin gittiği yer önemli sanki. Çok sağlam oynamayı istersem sanırım kötü pozisyon. O yüzden aktif oynamayı tercih etmeliyim gibi hissediyorum. Peki at D7, fil bir yere, kale AB8 gerçekten istiyor muyum? Çünkü o da E5 almak istiyor böyle alırsam. Peki at D7 oynayayım. Yani fil F2 oynadı, okey. Bütün her şeyi tutuyor elinde ve fil orada etkili olacak. Kale AB8. Peki bunu da oynayalım. Aslında çok iç açıcı görünmüyor doğrusu. At F6 düşünmüştüm. Alıp alıp alacak. Kale D3. Ha, kale E3 var. Okey. O zaman planımızdan vazgeçmek zorundayız. At F6 aldı aldı. Kaleyle aldım. Kale piyon feda etsem dümdüz kaybediyor muyum? Sanırım kaybediyorum. Okey. E4 yapsam. Neyse, tüm numaraları deniyoruz. Peki. Böyle geleceğim. Belki kale D3, kale E3'ten ötürü ya da şah çekmek kale E1'den ötürü. Belki git gel yapmaya çalışabilirdim gerçi. Burada biraz erken pes ettim ama neyse, en azından rakibimiz hamle geri aldırdı diye sevinebiliriz. Peki. Atımızın pozisyonu hala iyi değil. Şu an tek numaramız kale B1 yapmak. O yüzden şahına bir hava deliği açacak.
Evet, şah E6 oynayacağım. Şahına bir hava deliği açmadı. Böyle gelsek. Kare A'yı da alsak. Peki. Yani buraları artık çok düşünecek bir şey göremiyorum. Bunu almak istiyor. Çok mantıklı. Peki almaktan ziyade bir şey göremedim. Ama ikisini birden alıyor değil mi o zaman? Alırsam alıyor. Şah alırsam şah çekerek alıyor. At E8'e sürmek istiyor. Peki alalım. Evet, şimdi G ile alırsam alacak ve bunu kolay kazanacak sanki ama peki çok alternatif göremedim. Pasif savunma ve piyon yapılarım çok çirkin. Nasıl savunulabilir ki bu pozisyon? Peki bekleyelim o zaman, ne yapalım? Bakalım rakip geliyor. G5 oynamak istediği ana kadar bekleyeceğiz. Şimdi şah F4 G5 isteyebilir belki. Direkt sürdü, bu da mantıklı. C5 olduğu için şah G7 oynasaydım keşke. Peki bu tamamen kayıp oldu ama gelelim. Son şanslarımız. Rakibimiz böyle geldiğimiz zaman geri geliyor maalesef. Almaya gerek duymuyor çünkü zaten koruyamıyorum. Okey, terk edebiliriz. Rakibimize saygı gösterelim. Açılışı çok kötü oynadık ve rakibimiz çok güzel cezalandırdı. <laughs> Bu kadar söyleyebiliriz. Hemen makine analizi talep edelim. Ve evet, açılıştan direkt kayıp pozisyona çıktım ama belki birazcık karşı oyun elde etmeye çalışabilirim diye düşünmüştüm. Kayıp pozisyonda her zaman aktif oynamak gerek. Evet, burada makine analizi paylaşacağım ama direkt pozisyonun yani iyi bir oyuncuya karşı açılıştan eğer iyi pozisyon elde edemezseniz, en azından eşit pozisyon elde edemezseniz hiç şansınız olmadığını görme durumumuz oldu. H6'dan sonra pozisyon 2 direkt kayıp. Ama ben bir şekilde direnç göstermeye çalıştım. Vezir D6 hamlemi sorgulamayacağım. Biraz ilerletiyorum. Buraları biraz ilerleyeyim. Bilmiyorum geride bir şey kaçırıyor muyum ama rakibim çok hata yapmadı gibi. F5 yani bekleyerek oynamaktansa aktif oynamayı tercih ettim. Bakalım kale F4 de kötü değil.
Evet, aslında bayağı bir aşama kaydetmişim. Neredeyse pozisyonu dengeleyecek duruma gelmişim ama asla o dengeyi kuramadık. Şah F7. Burada sanırım at D7 planım tamamen yanlış oldu ve buraya kadar neredeyse belimizi doğrultmuştuk diyebiliriz. Şah F6 oynayıp rakibe nasıl devam edeceğini sorgulamak daha iyi olabilirdi. Hatta makineye göre kale D1 alıp şahı E6'ya yerleştirmek daha da iyi. Ki bu durumda evet, at D7 oynayıp pozisyonu stabilize edip yani zayıflıklara yakın durup devam edebilirdik. F3 at D7. Evet, buradan sonra artık sanırım rakibin kale D3 hamlesi çok kuvvetli görünüyor. Çünkü eksik hesap yaptık burada. Kale D8, kale. Rakibin fil F2 hamlesi de çok güçlü oldu tabii ki. Fil başka bir yere gitmiş olsaydı örneğin hesabıma göre, yani kabaca hesapladığım zaman böyle bir şey hesaplamıştım ve bu bence o kadar iyi olmazdı onun için. Çünkü en azından birazcık daha aktif olabilirdik bu şekilde ve hesapladığımız devam yolunda file saldırıyorduk ve rakibin fili o kadar etkili olmayacaktı. Fil F2 çok güçlü hamle. Kale B8, kale D3 yine tek hamle büyük ihtimalle. Evet, şah. At F6, makine at F8, at F6 arasında tercihte bulunmaya çalışıyor. Aldı. Kale B8 aldı. Fil D4'ü beğenmiyor. Kale B4 çift soru. At D7 öneriyor ki kale A7 hamlesi herhalde kale D3 gibi çok orijinal bir hamleyle yanıtlanabiliyor. Ki ben bunu görmedim ama fikri görebildim şimdi. Filin güzel karesinin olmayışı gerçekten çok ilginç. Buraya kaçarsa şah çekip geliyoruz. Buraya kaçarsa böyle yapıyoruz ve bunu almak zorunda gösteriyor. <laughs> Çok garipmiş. Keşke bu tuzağı görseymişim. At D7 hamlesi son tuzağımız olabilirdi ama rakibimiz bunu elbette görecekti büyük ihtimalle. Peki kale B4. Bir şans var mı? Evet, şahla almayı öneriyor çünkü piyonla alışın ne kadar kötü olduğunu gördük. Evet, kale finallerinde pasif duruyorsanız kaybediyorsunuz. Bu da bir istisna değil ama burada zaten aktif bir duruş gerçekleştirmek de zor. H5 oynarsak alıp F6'yı da alıyor. Yani tamamen kayıp oldu pozisyon ama evet, rakibimiz herhangi bir hata yapmayarak bu bölümü güzel kazandı. Evet, Uluslararası Usta'ya karşı oynadık ve oldukça kötü oynadık aslında. Açılış bölümünde bu şekilde oynamamak, belki de eğer at C5, DC5 almak istiyorsak A6 yapmak daha iyi olabilirdi. Böylece oyundaki gibi devam edip örneğin bu şekilde devam ederse vezirimizi E7'ye veya D6'ya koyabilirdik ki fil B5 numarası olmasın. Umuyorum bunu oynama şansım olur daha sonra. Çünkü fikrim böyle yapmaktı. Daha sonra D4 karesine baskı yaparak rakibin beyaz renkli filini değişip fil çiftinden kurtulmaya çalışmaktı. Ancak H6 hamlesi bu fikri uygulamak için yeterli değildi ve pozisyon hemen kayıp oldu. Maalesef uluslararası ustanın Oyun sonu tekniğinden hafif bir hata beklentisiyle yararlanamadık. Dümdüz kazandı diyebiliriz. Evet, yine ısınma çalışmalarına devam edeceğiz. Sonraki videolarda görüşeceğiz arkadaşlar. Aslında Chessbase'de daha önce sorulan bir takım sorulara cevap vermek istiyordum. Açılış çalışması ile ilgili, oyun ortası çalışması ile ilgili, hani piyon yapıları ile ilgili nasıl açılışlardan fikir devşirilebilir oyun ortasına gibi şeyler yapmak istiyordum. Tabii yorumlara bunlarla ilgili fikirlerinizi yazarsanız sevinirim. Genelde oynamam isteniyor. Ben de biliyorum ki sadece oynayarak eğer iyi oyuncu olunsaydı benim çok ilerleyememem lazımdı. Ben genelde çünkü laboratuvar ortamı seviyorum. Birazcık daha satrancı kitaplarla ya da düşünerek ilerletmeyi seviyorum. Sizler de eğer fikir beyan ederseniz bu konuda bana yardımcı olabilirsiniz. Yoksa tabii ki en çok istenen şeyin oynanması olduğunu biliyorum. Ben de o yüzden oynamaya çalışıyorum. Neyse, sözü uzattım arkadaşlar. Umuyorum beğenmişsinizdir bu partiyi. Güzel bir tokat yedik Uluslararası Usta'dan. Daha sonraki videoda tekrar görüşmek üzere. Şimdilik hoşçakalın.